Dimexpress'ten hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir anaokulu macerasıyla karşınızdayız. Batu, Batu ne yapacağız Batu? Efsane bir oyun bizi bekliyor. Aha, müzik de başladı. Ben bu müzikle gaza gelirim. Gaza geliyorum. Gaza geliyorum. Anam girdik. Hopla hopla hopla. Anam girmiyor. Niye girmiyor bu? Abi geç abi, çabuk gel. Son anda geldim. Ha Yiğit arkamdasın. <laughs> Oo, Batu da gelmiş. Tamam. Başka kimse var mı? Allah kaptan sür gidelim. Arkadaşlar mükemmel bir oyun. Birazdan sizlerle. Batu burası neresi? Batu anaokulu nerede? Biz cadı okuluna geldik galiba. Bu nasıl bir okul? Abi her zaman süslü püslü okullar olmuyor, görüyorsun değil mi? Batu, Batu emin misin burasının anaokulu olduğuna? Batu! Aa, bu Lili daha yeni gözüktü. Oyun yüklenmemiş. <laughs> Lili saçların gitmiş. Yok, saçları da kesin yüklenmemiştir. Çevrede hiç başka ev yok mu? Çok sakin ya, korktum ben. Etrafı orman. Bir de etrafı orman arkadaşlar. Anam ben korkmaya başladım şimdiden. Abi korkma abi, yanındayım. Abi korkma, yanındayım. Yemeğe gideceğiz arkadaşlar. Yemekten önce biraz oynayalım burada. Hop. <laughs> Hey. Ya en sevdiğim seksek bak. Seksekten iniyorsun. Aa, ne oldu? Ne yemek istersin diyor. Ya Batu ne yiyeceksin sen? Abi ben sosisli sandviç yiyeceğim. Ben de ondan yerim o zaman. Ay, seçemedim ben ya. Allah, niye seçemedim? Pizza vandı. Pizza mı kazandı? Pizza en çok... Ha, oylamayı pizza kazandı. Oylama yapılmış. Yatma saati mi geldi? Daha yemek yemedik. Arkadaşlar yine çocuk gibi konuşmaya başladım arkadaşlar. Yiğit abi zaten ben çocuğum ama. <laughs> Allah Allah arkadaşlar, ara sıra böyle çocuk gibi konuşuyorum ben ya. Bu evde bir şeyler var Batu. Lili yardım eder misin? Ben biraz çocuk gibi olmaya başladım. Lili bana bir şeyler oluyor.
Normaldir dimexpress. Sen zaten bir çocuksun gözümde benim.
Ana ne oldu? Öğretmenim ne oldu? Yukarıda mısın çocuklar?
Abi koş, abi koş.
Ne oldu Batu? Batu ışıkları kim kesti?
Abi bilmiyorum abi. Abi beni takip edin.
Arkadaşlar buraya çıkmamız gerekiyormuş galiba. Batu çıktığına göre burada mı duracağız?
Oh my god abi görüyorsun.
Bu ne arkadaşlar, canavar bu. Hayır. Canavar var burada. Lila. Lila ne yapacağız Lila? Batu. Batu bizi yiyecek. Batu. Aa! Lan bu neymiş? Lan bu bana koşuyor. <laughs> Lan git. Git lan. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar çocuklar yardım edin. Lan her tarafta bu canavar var. Lan bu daha beter bir korkunçmuş ya. Batu. Batu. Sen beni nasıl oyuna soktun Batu? Buraya girmezsin.
Abi korkma abi. Arkandayım. Abi benim yanımdan ayrılma.
Tamam Batu. Batu ne yapacağız Batu? Ay! Çok korkunç. Çok korkunç. Anam bu sesler ne? El. Batu ben gittim. Batu dolaba girilmiyor mu?
Korkudan zıplayamıyorum. Gücüm gitti.
Abi sakin ol abi, biraz çok acelecisin. Abi gider birazdan.
Batu çıkamıyorum. Aha sonunda çıktım. Vallahi sonunda çıktım.
Abi gittikten sonra çıktın abi.
Abi ben çok korktum ya. Abi bu nasıl bir oyunmuş? Abi. Tamam Yiğit, korkmana gerek yok diyeceğim ama ben de <laughs> şu an korkudan kalbim güm güm atıyor. Şükür ölmedik. Aa, öğretmen bizi çağırıyor. Yatma zamanı gelmiş Batu.
Abi bu okulda ne olursa olsun yatma saati değişmez.
Allah'ım ya, yine mi yatacağız ya? Bu kadar olaydan sonra uykum gelmeyecek hocam benim.
Herkes yatsın bakayım. Herkes yatsın çocuklar. Saçma sapan şeyleri bana anlatıyorsunuz gerçekmiş gibi.
Hocam gerçekti, görmediniz mi? Canavar vardı.
Çocukların aklına böyle şeyler sokma bak. Bir daha bu okula gelemezsin.
Ama öğretmenim gerçekti.
Abi gel abi, yatman lazım.
Allah ben yatıyorum valla. Ha, buraya yattım. Ah be, alt kata yattım bu sefer. Üstte iki tane koruyucum var. Koruyucu meleklerim üst katta. Ne oldu ya? Arkadaşlar beni uyku tutmadı. Şu an bu ne? Işıklar gelip gidiyor Batu.
Abi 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 ben de fark ediyorum. Abi korkudan çıkamıyorum yataktan.
Abi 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 çok korkuyorum abi abi ne oluyor abi, yardım et abi. Yiğit korkma. Yiğit yanındayız Yiğit. Hani bak Lila da var. Lila da bize yardım edecek arkadaşlar, inanıyorum. İyi bir oyuncuya benziyor. Lila ayrılma bizden.
Abi o neydi abi? Gördün mü?
Evet Batu ya. Bir şey geldi gitti Batu. Abi abi ben de gördüm, abi ben de gördüm. Anam yine mi yatıyoruz?
Abi rüya mıydı gördüğümüz ya? Abi rüya mıydı? Abi benim canımı çok almış ya. Baksana abi ya. Benim canım niye gitti abi?
Arkadaşlar birazdan kahvaltı yaparız. Canımızı güçlendiririz. Ama var ya, gerçekten de çok korktum Batu.
Abi benim işim insanları korkudan dondurmak. <laughs> Dondurma gibi dondururum adamı.
Sen kimsin?
Abi ne yapıyorsun abi? Onlar oyuncak abi. Konuşmaz onlar abi. Abi onlardan ses gelmiyor. Sen ne yapıyorsun? Dondun kaldın.
Aa, bu korkudan donmuş galiba. Ya var ya öğretmenim Lili ya. Evet Yiğit'in canı yine az. Geçenki oyunda da azdı. Yiğit... Ana! Ne oldu? Ya hayır yine mi geldi ya? Kaç kere daha gelecek Batu bu?
Abi bu son galiba.
Ana! Ne oldu? Yine mi geldi? Ya hayır.
Sizinle biraz oynayacağım. <laughs>
Allah arkadaşlar ne oluyor ya? Ateş yandı her tarafta. Ne oluyor? Yangın çıktı. Abi yangın çıktı ya. Yanıyorum.
Abi sen de al abi, alabiliyorsan.
Söndürmemiz lazım. Niye söndüremiyorum ben? Kendi kendimi yakıyorum ya. Ya yangın çıkardı burada birisi ya. Kim çıkardı bu yangını?
Ya öğretmenim Lili. Ha burada da var. Allah Allah. Batu evimiz yandı Batu. Batu yangını kim çıkardı?
Abi ne oldu ya? Abi gördün mü yangını zor söndürdük ha. İyi yetiştin ama.
Vallahi Batu iyi yapamadım ama idare eder işte. Yiğit nerede? Hayır. Yiğit gitti arkadaşlar. Yiğit sana güle güle dostum. Buraya kadar iyi geldin. Evet arkadaşlar, Yiğit'i de kaybettik. Şu anda Batu ile ikimiz kaldık. Umarım başarabiliriz. Evet Batu nereye gidiyorsun?
Abi buraya gel.
Batu ne var burada?
Abi gel, gizli bir geçit biliyorum ben burada.
Ne oldu Batu?
Açmak için bir şeylere ihtiyacımız var abi.
Açmak için bir şeyler bulmamız lazım. Arkadaşlar şu anda full Batu'yu takip ediyoruz.
Abi beni takip et, tamam mı? Ben halledeceğim her şeyi. Arkamdan ayrılma.
Tamam Batu, hemen arkandayım. İşte Batu şu anda evet kaçmak için bize bir yol buldu galiba.
Abi. Abi acele et, arkamdan ayrılma. Yanlış kapı.
Tamam Batu, arkandayım. Yiğit'e üzüldüm Batu. Abi ne oluyor? Adam yanlış yere mi indik? Batu ne yapacağız? Batu yanlış yer galiba. Allah.
Abi korkma abi.
Batu korkuyorum Batu. Çok korkuyorum. Ne? Güvenli mi? Aa, çok rahatladım. Sağ ol, teşekkür ederim.
Abi bir şey değil abi, burası güvenli abi. Abi ben seni kötü yere sokar mıyım?
Ha zıplayacağız. Arkadaşlar zıplayın diyor. Av tamam. Aa gördünüz mü? Burası yemekhanenin üstü. Şu anda inanılmaz bir anaokulu hikayesi oynuyoruz Batu ile birlikte. Arkadaşlar videoyu küçültüp hemen kanala abone olun. Unutursunuz yoksa sonra. Ben biliyorum arkadaşlar. Unutuyorsunuz. Abone olun. Buna da en az 50 like bekliyorum. 50 like. 50 like olsun yeter bana ya. Arkadaşlarınıza söyleyin gerekirse. Ah öğretmenim buradaymış. Öğretmenim, öğretmenim. Batu ile biz kaldık. Diğerleri gitti. Ne oldu? Bak görüyorsunuz, bize inanmadınız.
Arkadaşlar benim aldığım duyum öyle değil. Tüm çocukları aileleri almış. Bana böyle bildirildi. Size bir şey olsa ben durur muyum? Önce kendimi feda ederim.
Öğretmenim bakın biz yardıma ihtiyacımız var. Batu da burada, iki kişiyiz bak.
Abi pek güvenmiyorum ben buna.
Emin misin Batu? Öğretmen iyi birisine benziyor.
Abi olsun. Sen yanımdan ayrılma abi. Tek bana güven.
Batu bu saatten sonra tek sana güveniyorum. Batu! Sen geri çekil diyor. Anam canavar mı geliyor lan? Ya arkadaşlar ya anaokulunda nasıl şeyler oluyor ya? Bu kenti mi şehri mi? Anaokulunu kim ele geçirdi ya? Korkudan ne yapacağım? Boya mı yapsam acaba? Resme vereceğim kendimi.
Abi. Abi saçmalama abi. Beni takip et yeter.
Ya o canavar yine gelecek ya. Bunlar rüya değildi, gerçekti değil mi Batu?
Abi sen neden bahsediyorsun? Tabii ki gerçekti. Farkında değil misin hala?
Batu ne bileyim.
Abi çocuk gibi konuşuyorsun, fark etmedin mi? Konuşman değişti.
He, temas etmeyecekmişiz. Arkadaş cama temas etmeyecekmişiz.
Ana! Oo, cama ne oldu ya? Escape out of daycare diyor. Abi nasıl değmeden kaçacağız? Anam değdim valla. Ana can gitti. Can gitti, tapuçtuk. Ben yiyeceğim bir şeyler. Ya bu orman güzelmiş. Gündüz çok güzel arkadaşlar. Baksanıza. Macera yaşanır burada. Oo, buradan güzel bir kapak resmi olur.
Abi şu güneşi görüyor musun abi? Efsane bir görüntü değil mi?
Harika ya. Vallahi harika. Orman gündüz çok güzelmiş. Gece çok korkutucu ama gündüz bir o kadar güzel. Aa Batu elma. Sen yeme diyordun ama. Batu hepsini aldın. Sen yiyeceksin değil mi? <laughs> Batu beni kandırıyor musun? Allah hava kararıyor Batu. Hüzünlü bir müzik de geldi zaten. Ya canım çok az. Öleceğim galiba. Başaramayacağım herhalde. Ev mi yapacağız? Arkadaşlar ev yapmamız lazım. Evi seçtik. Ateş değil, evi seçtik. Evi seçtik. Ateşi seçmedik arkadaşlar. Kaderimiz bu şekilde ilerleyecek. Ya ateş ya ev. Aa Batu ne güzel gözüküyor baksana. Bu ay mı?
Evet abi bu ayı.
<laughs> Ne ayısı ay? <laughs>
Pardon abi. <laughs> Ay diyecektim.
Evet arkadaşlar şu anda bir tane daha odun parçasına ihtiyacımız var.
Buldum abi sonuncuyu da.
Tamamdır arkadaşlar, 7 tane ağaç kütüğünü bulduk. Ne oldu? Kestik, biçtik. <laughs> Yaptık galiba. <laughs> Süper ya. Ya Batu çok güzel yapmışsın.
Abi burada bekle biraz. Burada bekle.
Ah, Batu ne oluyor? Batu yağmur başladı. Ses. Batu korkmaya başladım yine.
Abi ben de korkuyorum. Lütfen abi. Sakin olalım biraz.
15. Anam. Anam gök gürledi. Batu gök gürlediğinde, şimşek çaktığında kelime-i şehadet getirmek gerekiyormuş. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. La ilahe illallah. Allah'ım koru bizi. Anam. Ana. Batu bitti.
Abi bitti gel.
Hayır. Geliyor. Batu beni aldı gidiyor.
Abi nereye götürdün seni? Abi, abi niye ayrıldın benden?
Gel demiştim sana. Sizi bitireceğim. Siz ikiniz çok akıllı çıktınız. Şimdi arkadaşın da senin için buraya gelmek zorunda kalacak.
Abi geliyorum. Abi geliyorum. Kurtaracağım seni abi.
Batu gel. Batu bu beni kaçırdı. Batu. Batu saklanıyor, dikkat et Batu. Batu ne yapıyor Batu? Batu beni gömdü. Batu beni sürekli saklıyor bu. Ya ben korkuyorum.
Önce seni yem olarak kullandım. İkiniz de çok tehlikelisiniz. Önce seni sonra ruhunu yok edeceğim.
Ya git canavar ya. Ya biz sana ne yaptık canavar?
Gelecekte başıma bela olmadan işinizi bitireceğim.
Abi yetiştim. Abi yetiştim. Abi mahvedeceğim onu.
Batu hayır Batu başka tarafa gittik bu sefer. Ya Batu. Ya. <laughs> Allah'ım çıldıracağım, bu nasıl bir oyun ya? Ya arkadaşlar gerçekten oyun olmaktan çıktı yine ya. Ya buraya niye getiriyor beni? Tam Batu buluyor buraya geliyor. Neymiş senin derdin? Derdin ne senin canavar?
Onu yakalamak için biraz yoruyorum. Ha, yoksa Batu çok güçlü. Onu yakalamak için önce yoruyorum.
Abi yetiştim. Al sana canavar, al sana.
Batu yine olmadı Batu. Batu sırtım acıdı. Batu beni kaçırıyor, eve kaçırıyor. <laughs> Allah'ım ne olacak? Arkadaşlar yardım eden yok mu?
Abi giremiyorum eve. Kapıyı kilitledi abi. İyi misin? Batu konuşamıyorum. Batu beni kapattı bu. Batu beni kapattı. Küpe kapattı.
Birazdan yine geleceğim.
Anam. Batu. Kendimi hissetmiyorum Batu. Batu çıkamıyorum buradan.
Abi seni duyamıyorum.
Batu hareket edemiyorum. Batu hareket edemiyorum. Beni duyuyor musun? Anam. Batu geldin. Ha, Batu aferin sana. Batu acele et Batu. Allah Allah çıkamıyoruz ya. Ya bu canavar var ya nereye gitti bu Batu? Bir oyunlar peşinde bak ben sana söyleyeyim dikkatli ol.
Abi yapacak bir şey yok. Seni kurtarmak için elimden geleni yapıyorum.
No. Ben no'ya bastım. Geç mi bastım? Anam. Kıl kadar canım kaldı. <laughs> Vallahi cama değmedim ama canım çok gitti. Üflesen öleceğim Batu. Üflese.
Abi burada saklan. Burada kal abi. Cama falan değme bak canın çok azaldı. 5 canın kaldı abi. Abi öleceksin yoksa.
Batu şu an korkudan canım gidecek diye hareket dahi edemiyorum. Terlesem sanki oyun dışı kalacak gibiyim Batu.
Abi dikkat et abi. Korkma abi, burada bekle.
Evet Batu şu anda Dimexpress'i korumak için kendini feda etmiş durumda arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Önüme duvar oldu. Efsane. Ah Batu ne açılıyor? Batu düşecek miyiz? Batu.
Abi dikkat et, düşeceğiz.
Batu ne yapacağız?
Düşeceğiz abi, dikkat et.
Batu. Batu düştüm ya. Batu parkur çıktı. Batu ben parkur mu değil? Allah.
Abi dikkat et abi, düşme sakın. Ben gidince arkamdan gel abi.
Tamam Batu. Abi parkur benim işim. Evet arkadaşlar dimexpress kanalında şu anda parkurdayız. İnanılmaz bir parkurdayız. Anam. Anam kalktım. Çok geç kaldım ya. Konuşayım derken. Allah. Allah. Parkura bak. Parkura bak. Birbirimizi engelleyebiliriz. Ne yapıyoruz Batu? Batu ne yapacağız? Allah ne oldu? Durdu mu?
Abi kurtulduk. Abi kurtulduk galiba. Durdu.
Anam ne oluyor? Nasıl kurtulduk? Yine geldi. Ya yeter ya.
Çok acıktım. İlk hanginiz yemeğim olmak istersiniz? Bakın açlıktan karnım gurulduyor.
Batu bir şey söyleyeyim mi? Önce sen yesin ha.
Abi önce sen yesin ne olur.
Batu ben sana şaka yaptım. Önden tabii ki ben giderim. O da ne?
Abi melek mi bu?
Aa, melek geldi. Aa Lili. Lili iyiymiş. Aa Lili öğretmenimiz.
Hayır, hayır, bu Lili'lerden çıktı. Ya sen anaokuluna gitsene. Senin ne işin var burada?
Batu, Batu, Batu hangisi kazanacak? Melek mi? Yoksa canavar mı? Çok merak ediyorum. Batu kurtulabilecek miyiz?
Sen benim öğrencilerime nasıl yaklaşırsın?
Abi gözlerini yakacak şimdi, gördün mü? Canavarı yakacak abi. Lili'yi izle.
Aa ben Lili'yi de kötü zannediyordum Batu. Vallahi ya. Demek ki kimin ne olacağı hiç belli olmuyor. Lili teşekkür ediyoruz sana. Çok sağ ol.
Çocuklar bir daha. Öğretmeninize güvenin, tamam mı?
Ne? Ne oldu? Ölecek mi Lili? Aa kendini feda mı etti? Ne?
Yeni anaokulu yapılana kadar keyfinize bakın.
Yaşıyor bu ya.
Oraya da geleceğim.
Hayır ya. Gördüm yine gelecekmiş. Arkadaşlar efsane bir hikaye videosu daha bitti. Bu hikayelerden daha çok istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugüne kadar bize katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Onlara kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Herkese bay bay.